Tak.
Yılan amına.
Tak.
Mis.
Siktir lan. Selamlar sevgili YouTube dostlarım. Bugün sizi çok mazi bir oyuna gö- götürüyoruz. Ekipçe birlikte ve Criminal Case ile karşınızdayız. Bir suç çözeceğiz ve birçok suç. Bu serimizin ilk videosu olacağı için biraz heyecanlıyım bu arada çünkü av çocukluğumuzun oyunu ya bu arada. Facebook oyunu.
Aynen çok oynadım ben de.
Memur genç bir kadın kasabanın e, girişinde ölü bulundu. İpucu bulmak için suç mahallini araştırmanız gerekiyor. Bakalım. Hazır mısın diyor. Başlamak için bir yere tıkla.
Hazırım hazırım.
Soruşturalım abi. Go. Şimdi aşağıdaki listede altı öge var ve suç mahallinde gizlenen işte şeyleri falan buluyor.
Gazete hemen orada.
Gazeteye dokunarak başla.
Aynen işte aşağıda kelimeler var.
Aynı.
Sen direkt bulacaksın o nesneleri.
Yine aynı. Buradaki kelimeleri buluyoruz. Şimdi bıçak bulacağız falan filan. Bu zaten bize yardım ediyor şu an. Niye bize yardım etti?
İpucu aynen.
Sanki biz bilmiyorduk anasını satayım.
Araba
Ha bir dakika, bu işlemi nasıl uygulayacağım te- buradan?
i- iki kere tek tıklasana fareyle. O öyle olur herhalde.
Zoomladım. Okey abi, kon- basit bir şey bu. Şimdi şimdi suç ma şey sağ mahallesinde gizli olan şey falan diyor.
Devam et devam et.
Şimdi araba, bıçak ve ceset bulacağız abi.
Buraları okumana gerek yok.
Ceset çok basit.
Ceset görüyorsun sağda.
Burada araba zaten şurada.
Araba arkada mavili.
Kurbanın cesedi. Araba burada, bıçak da burada.
Bıçak önünde hemen.
Onda on.
Ben sana nasıl tarif edeceğim acaba ilerleyen şeylerde?
<laughs> Kaan görmüyor musun lan senin ağzına sıçayım.
Sen bir şeyi görmezsin kesin ben tarif edene kadar canım çıkartmasın demeyeyim.
<laughs> Şey var dedim.
Gerçekten öyle olacak gibi hissediyorum.
Sakın ol Şeyma. Abi sahne tamamlandı. Okey abi. Abi yüz efsanevi bir oyun ya.
Bu arada şu an çok kötü oynamış oldun çünkü e, ne kadar hızlı bulursan o kadar iyi.
Hmm. Ha, bu oyun öyleydi değil mi?
Çok aşırı hızlı işaretlemen gerekiyor.
Hızlı bulmamız gerekiyordu.
Yıldız sayısı ona göre.
Ha, okey okey tamam.
Aynen.
Kurban adı Rosa Waltz.
Ona göre yıldız alıyorsun.
Cesedini otopsi için laboratuvara göndermemiz gerek. Göndeririz abi. Şeyma onu bir inceler. Bu kanlı bıçak cinayet silahını tebrikler. Memur X soruşturmada çok iyi iş çıkardın. Mirza'yı da bunları da Mirza'ya göndeririz. Mirza da onları incelesin. Şimdi işte tabletin sıradaki harbiden kadın güzel ha.
Kadın da çok güzelmiş yazık olmuş.
Elini buradan seçeceksin. Okey abi başlıyorum. beş saniye boyunca şey yapsın. Otopsi. dört, üç, iki, bir, tak. Okey abi bitiriyorum. Bu oyunu full mod oynasak şöyle ne olur? Daha tatlı olur.
Sağ Ha, doğru böyle bir şey vardı.
Memur bu bilgiyi dosyana ekledim.
Katil. R'ye basarak şeyi ayarlayabiliyormuşuz. Okey abi. Memur benim adım Samuel King. Emniyet amiriyim. Amirim. Tanıklara göre katil mavi bir kep giyiyormuş.
Tanıklara göre katil mavi bir kep giyiyormuş.
Katil mavi bir kep giyiyor. Okey abi. Kasaba girişinde seri...
Kasaba girişine geri git.
Ne?
Gel, geldim.
Eksik olan kanıtları bulmak için yıkık evi araştır.
Birazdan.
Geldim.
Hoş geldin kanka.
Sakin ol.
Şimdi katil mavi kep giyiyor ve bu mavi kepi bulmamız gerekiyor.
Abi, bakalım.
Okey abi, çözeceğiz.
Bakalım. Katil bıçakla öldürmüş kurban. Hadi bakalım.
Dokunalım. Oynuyoruz.
Oyna. Bak hızlı hızlı, tamam mı? Öyle oyalanma yok.
Tamam abi. Oğlum ya harbiden efsaneydi lan. Soruşturmaya hazır mıyız? Hazırız abi.
Ya o dönem için iyi bir oyun bu arada.
Harbiden güzel. Bence şu an dönem için de aynı.
İyi oyun bu arada.
Şimdi abi karpuz, üç tekerlekli bisiklet, ondan sonrasında
Lastik sağda, lastik sağda, lastik
Lastik var sağda.
tamam.
sağda, lastik.
Mavi kumaş şu.
Sol altta. Evet.
Ee,
Evet.
Posta kutusu,
arkasından posta kutusu önümde.
Posta kutusu.
Önümde sulama ibriği ne?
sulama ibriği, sol altta.
Solda abi şapkanın alt.
Şu mu?
Sol altta
Tamam.
Şemsiyenin yanı aynen.
şapkanın altında.
Puan süre bonusu, yardım bonusu. Okey. kırk bin, altmış, seksen, yüz bin.
Vay.
Oo iyi lan.
İyi.
Yok çok da iyi değil bak.
Gayet iyi.
Yıldız sayısına bakalım. Gördün mü?
Anasının nikahı lan, daha ben ne yapayım?
Vay.
İki yıldız bile değil.
Mercimek.
Aşırı hızlı olman gerekiyor dediğim gibi.
Mercimek.
Okey abi, devam edelim.
Ben bunda fareyi böyle tak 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 yapıyordum.
Aa,
Bu yırtık kumaş kanla kaplı parçaları bir araya getirip ne olduğunu bulalım.
Aa bu eğlenceliydi.
Hmm.
Bu kısımlar.
İncele mavi kumaşa git. İşte işte adliyetin bilmem nesi falan. Şimdi bundan yıldız... Abi bunları çok fazla kullanınca şey oluyor değil mi? Bulmacayı çöz. Bu ne amına?
E, yaparsın yani.
Yani şöyle bir.
Birleştireceksin.
ay zaten.
Şöyle. Şöyle.
Direkt vermiş zaten.
İlerleyen seviyelerde birazcık daha zorlaşıyor.
Fena zorlaşıyordu.
Yani zahmet zorlaşsın bu ne amına. Vay.
Amerikan futbolu formasının üstünde dokuz rakamı var ve işte kanıt burada bence arkadaşlar. Katili tutuklamaya gidiyoruz. Memur haydi şimdi katili tutuklayalım.
Aynen.
Bu vakada iki
Aha.
Sağ,
şüphelimiz var. Katil bulmak için profillerini yani
sağdaki net sağdaki.
Bakalım hemen.
ayrıntılı görünümüne geçmek için tıklayalım.
Tıkla bakalım.
Gördüğün gibi bunun katile çok ortak noktası var.
Sağ, sağ diğeri.
Ama dokuz rakamı yok. Diğerine bakalım.
Aynen. Sağdaki. Bu.
Aha. Bu.
Ha, okey abi.
Aslında diğerinde daha böyle bir katil tipi var. Daha vahşi duruyor ama şaşırtmaca işte.
Harbiden öyle bu arada lan.
Evet.
De neyi şaşırtmacı zaten direkt ne olduğu belli zaten.
Ya şu boynumdaki yılanlı dövme var ya, onu kaç kere görmüşümdür bir sürü şeyde.
Tutukla. Tak.
Götlere girsin o yılan amına.
Tak. Tak.
Mis.
Siktir lan. Memur bu vakada çok iyi iş çıkardın.
Taksitleri
Oğlum rahatta kal. Katil parmaklıklar ardına koymakta bronz madalya ödülünü hak ettin. Haydi bronzuz artık.
Vay.
Abi ne şimdi? Bir memur kıyafeti al diyor.
Karakter.
Erkeğiz abi.
Aa, kendini özelleştireceksin. En sevdiğim kısımlar bunlar.
Şimdi kardeşim biz.
Ay canım.
Ay benim kıyafetime, oy ben çok güzel bir kadın yapmıştım kendime burada.
Şimdi bu.
İlerleyen zamanlarda kıyafet falan da edinebiliyorsun.
Bu arada ben polis molis istemem abi.
Yakışıklı bir şey yap yani.
Şöyle bir şey olabilirim bence.
Yani klasik karakter tipi bu oyundaki.
Her klasik karakter. Okey.
İyi.
İsim ne olsun? Adını gir.
Peki.
İsim. İsim. İsim ne olsun lan?
Kaan işte abi. Başka ne yapayım ki?
Direkt Kaan mı yapalım direkt diyorsun?
Kaan yap. Yap geç abi geç.
Memur Kaan olur yani Kaan.
Hadi bakalım Kaan yapalım.
Hadi bakalım.
K komiser.
K komiser.
<laughs> K K komiser gibi.
Kıyafet seçiminde harika memur Kaan, artık yeni bir vakaya başlamaya hazırsınız.
Neyse boş ver.
Ben ne sandın yarram?
Şimdi. Ne oluyor lan? Kilidini aç.
Tamam bitti.
Sıradaki vaka. Haydi şimdi yeni vakaya geçiyoruz ha.
Hadi bakalım.
Kaç bölüm vardı lan bu oyunda? Dur oğlum dur la. La git.
Bak işte burada bölümler var.
Var oyunu.
Bir de başka kıtalara geçiyorsun.
O
Ben
Evet.
siktir.
bak şu görmüş olduğun kıtalar var ya, bunların hepsini bitirdim ben.
Ben bu...
Ben iki yüzüncü seviyede falandım.
Ha- hayatsız şey.
Bak sen şu an sadece elli tane falan görüyorsun.
Yani hayatsız şey mi?
Bence biz bu oyunu bitiririz ha.
Ben çok oynadım bu oyunu ya.
Memur Kaan Davis isimli bir hurdalık bir bahçe ceset parça göründüğünü iddia ediyor.
Hı hı. Benim yıllarımı almıştı ya bu oyun.
Bu vakayı en kısa sürede incele ve çöz.
Ben de bir yandan Play haritalarını halledeyim.
Hurdalık bahçe.
Candy Crush Saga gibi bir şey bu oyun.
Şimdi baş, bahçedeki ceset birinci bölüm. Ananı satayım.
Ben de bir yandan şey yapayım.
Tamamdır.
Play weblerine bakayım.
Soruştur hurdalık bahçeye git.
Bekle.
Abi bir dakika, bunları çevirebilir miyim? Çeviriyorum abi. Çark çevir. Hocam ver bize. Oo ne geliyor?
Aa, bok çıktı.
Aa, aa yok lan. Enerji geldi.
İyi.
Güzel. Enerji işimizi görür. Okey abi. Atlıyoruz bu kısmı. Ve gidiyoruz. yirmi enerji. Abi çok kullandırıyordu enerjiyi ya.
Bak ben okuyacağım, sen direkt e, şey yap.
Okey.
Zaten bana takip yapay
Bulmaya çalış yani. Okumakla zaman kaybetmeyeceğiz.
Aa bu ne lan? Dur bir dakika. Kendi yanımıza bir tane kız alalım.
Onunla birlikte de
Bence bunu alalım ya yanımıza.
ipucu verecek kişiyi seçiyorsun.
İkimiz gidiyoruz. Hadi bakalım. Soruşturmaya hazır mıyız? Hazırız hocam.
Sırt çantası. El.
Okey, bir dakika abi.
Çöp torbası.
Eldiven mi ne?
Şey, önünde
El, el aşağıda.
Ha şunu diyorsunuz.
sağda.
Şapka var bir tane.
Çöp torbası, şapka.
Şurada zaten. Dur, şapka şurada. Ondan sonra boya kovası var şurada.
Çöp torbası.
Ondan sonra elma var.
Boya. Beni dinlemiyor hiç.
Elma burada. Çöp torbasını duydum. Çöp torbası şurada. Okey. Oh. Oğlum çok heyecanlı lan Şeyma. O okuyunca daha da heyecanlı oldu.
<laughs>
Oğlum kalbim durdu ama çözdük. Kaan komiser ve Şeyma komiser.
Sen benden korkuyor musun? Ne bu böyle bütün oyunlarda ben böyle kalbini hızlandırıyorum.
Ama heyecanlı ya. Ay bu an, şu an bunu yani Yunus da okusaydı direkt şey olurdum. Heyecanlı. Asiktir. Üçüncü sıraya bir, birinci olduk şu an. Oyunun birincisiyiz. Arkadaşlar yani girdiğimiz anda oyunun birincisi olmak da. Benim adım Dave Simon, Simons. Bahçedeki eli görür görmez polisi aradım. Sen var ya yavşaksın. Ben senin tipini hatırlıyorum. Buydu katil değil mi? Bir dakika, çok iyi yaptım. Buralardan ayrılma. Memur Kaan ile içeri bakıp cesedin geri kalanını bulmaya çalışacağız.
Bence
Gel kardeşim buraya gel. Soruştur hurdalık. Şimdi soruştur pis banyo. Aa pis banyo vardı.
<unintelligible> Puh amına.
Tamam abi, pis banyo burada.
speedrun yapalım, çabuk bitirelim hemen. Şu ilk kıtayı bitirelim en azından ya.
Aynen, hadi bakalım.
Ne dersin?
Hazırım abi. Bu sefer yanımıza bu... Abi Nathan kim ya? Bu çözemez ki bak. Tipe bak ama. Soruşturmaya başlıyorum abi.
O bir şey çözmeyecek ki.
Bir dakika abi. Şimdi kurbanın cesedi çok basit.
Neyse, testere
Kanlı testere arkadaşlar. Siz sadece gördüğünüz yerleri bir söyleyin. Kanlı testere nerede? Şurada. Okey abi. Kurbanın kıyafetleri şuradaydı. Bu da okey.
küvetin içinde.
Tahıl var, tahıl. Tahılı bulun. Şurada.
Solda solda.
Sol geri aynen sol.
Saplı süpürge
Şurada var.
Saplı süpürge kapının
Yanıcı
kapının orada.
orada.
sıvı var abi. Saplı süpürge var. Şurada.
Aynen.
Okey. Çok hızlı çözdük bu arada.
Vay, eforsuz.
Nice. Ondan çok iyi çözdük.
Harbi eforsuz.
Çok hızlı değildi bu arada. beş saniyen kalmış.
Ama oyunun bana verdiği en hızlı o. Hani aşağı bakıp oraya bakıp hemen yapıyorum.
Yok yok. Bur- Buralarda beş yıldız alabiliyorsun.
Arkadaşlar ben telefonda full beş yıldız alıyordum zaten. Hani farz et ki bir yıldız alırsanız ne olur size bunu göstermeye çalışıyorum. Müthiş bir iş başardın memur.
O farz et <unintelligible>
Bu belli bir kurbanın ikinci parçasını falan filan.
Farz et ki beş yıldız alamayız geç.
Aynen öyle. Göndermemiz gerekli. Kimliğine göre kurbanın adı Net Dilara. <laughs> Kıyafetlerine ve küvetin yanında bulduğun yanıcı sıvıya
<laughs>
Aynen.
daha iyi bakmalısın diyor. Bu testere hiçbir şüphesiz bizim cinayet silahımız. Tebrikler Kaan, bu vakada şimdiden epey ilerleme kaydettik. Kaydettik tabi oğlum, kaybet şey yaptık diyor. Şimdi İncele sıvıyı.
Hemen otopsiyi yapalım. Hemen otopsi yapalım. Onun süresi var çünkü.
Bu ne abi?
Tamam. Geç şimdi diğer görevlere.
yirmi beş dakika sonra.
Mavilerine gel.
Babacım bu tablete mi gidiyorum? Git diyor.
Aynen.
İncele.
İncele. Bak yıldızın yok. Tekrar oyna. Hızlı yapmaya çalış.
Tamam bunu o zaman oynayalım ilk. Yıldız mı kazanmamız lazım? Ananı satayım. Dur hemen yıldız yıldız çözeceğiz.
Diyorum ya işte o yıldızın olmadan soruşturamıyor.
Bir dakika. Full kontak. Full kontak. Tık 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 hemen.
Hız önemli. Sırt çantası, futbol topu,
Sırt çantası, futbol topu, boya kovası, ondan sonra çekiç şu çöp torbası, karga nerede?
çöp torbası, gidiyorsun boya kovası, çöp torbası, çöp torbası.
Çatıda.
Tık bir tane yıldız geldi. Bu oyunu tek seferde beş yıldız kazanma diye bir şey var mı? Tek seferde beş yıldız.
O yoktur herhalde ya.
O yoktur canım çünkü çok yani.
Ama e, şey, hızına göre daha çok ilerleme kat ediyorsun yıldızda.
Ha.
Yani kalan süre sayına göre sana daha fazla puan veriyor.
Aa bu bulmacayı çözüyoruz. yirmi beş A sıfır. Kesinlikle bu arada yirmi beş
E, yirmi beş
ne?
yirmi beş ay işte. Bak.
Cevap şey değil mi? B.
Ya süren bitiyor. Bunun da süresi var.
yirmi beş A diyeceksin abi, Denizli.
Tam cevap ne?
Ya ya yirmi beş ay işte.
Denizli.
Ha okey pardon.
Evet diyor abi size işte.
Süren var. Hızlı ol.
Bir dakika abicim.
Aynısı yazıyor işte abi. Al.
Aa ben ikisini bir, bir yerde bulmaya çalışıyordum lan, parça parçamış.
Bak
Tamam kafam karıştı.
on enerjiden altı enerji alabildin sırf bu yavaşlıktan.
Ha,
Ben ikisini karıştırdım bu arada. Gençlik kimyasallarının satışı hukuken yakından takip edilir. Aha şişeyi nereden aldığını bulacağız şimdi. Yakınlardaki bir mini marketten alınmış, sahibini de tanıyorum diyor. Yavşak Joe.
<laughs>
Şimdi gidip dükkana basacağız. Şimdi incele kurbanın kıyafetlerini ya da önce bu şeyle konuşalım.
Ay yıldız almamız lazım yine. Geri dön.
Şuradan alırız abi. En hızlısı burasıydı. Burası çok rahattı ve güzeldi.
Aynen.
Şimdi dakika abi hemen bulacağım. Hep bu Alex'in yüzünden bu arada.
Bu Alex'i niye kimse sevmiyordu ya?
Bir dakika abi şimdi karpostal, ondan sonra la karpostal portre ve karpostal şort nerede? Ananı satayım bulamıyorum lan, söylesenize.
Aşağıda mavili ya.
Bir dakika şort şurada, portre nerede? Şurada.
Sade, sağda, sade diyorum.
Tıraş makinesi. Tıraş makinesi şurada. Böyle tıraş makinesi ama bu bildiğin bacak alma makinesi bu arada.
Tıraş makinesinin orada ne işi var ya?
Arada boş bir yere basıyorsun, çarpı işareti çıkıyor. O senin süreni düşürüyor. Yapma onu.
Ha okey. Ben de hızlı tahmin için şey yaparım ama.
Ya bir de beni oynarken göreceksin. Bu ne yavaşlık böyle.
Arkadaşlar bu oyunu illa çok uzun olduğu için bir gün Şeyma'ya oynatacağım bu arada. Oradan görüyor olacaksınız. Konuş. Joe ile konuşmaya gidiyorum.
Evet,
Joe kardeş bak hele
bakalım
Şeyma hiç olmamış
bak.
ne diyecek.
ha.
Evet bu şişe benim dükkanımdan alınmış, ne olmuş diyor. Bu şişeyi kimin aldığını bulmamız gerek. Bunu alan kişi bir cinayet işledi. Ananı. Bak dostum gerçekten her müşterime takmamı beklemiyorsun herhalde değil mi falan filan. Oğlum bak bu adam var ya. Dükkanda bir şeyler bulacağız. Bir dakika şimdi. Evet. E şunu.
Şu an bazı kişileri hatırladım da oyunda. Aşırı güzel kızlar falan oluyordu.
Aha.
Nereye yapalım önce?
Şurayı yapalım bence. Abi şimdi hatırladığınız anda direkt söyleyin. Hadi bakalım.
Farklı burada şeyleri birleştireceğim parçaları.
Parça mı birleştireceğim?
Soldakini tak.
Bir dakika abi, bu zaten şurası.
Yapboz işte.
Çok basit. Bir dakika lan şunu ver. Okey abi.
Süre var süre.
Bir dakika şunu da ver. Şunu da al şöyle. on üç, on üç saniye kaldı. Tık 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 tık. elli bir altın kazandık bu arada. Devam et.
Altınlar kıyafete yarıyor diye biliyorum kıyafet almamı.
Alına kıyafet için mi? Şunu bir daha oynayalım.
Öyle hatırlıyorum.
Değil mi?
Aynen tekrar oynayalım.
Son yirmi enerji ama.
Aa, keşke diğerini seçseydik lan. Enerjimiz bitti.
Olsun olsun yıldız kazanmış olacağız.
Bak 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 adamın. Ramiz, adam ismi Ramiz.
Ramirez.
Abi çok böyle bana aslında bak bildiğim şey ama o kadar karışık geliyor ki lan diyorum ne alakanasını satayım diyorum ya.
Abi kavga olmuş.
İkisini de değiştir.
Kavga olmuşlar abi.
Bu sefer daha hızlı çözdük bu arada. İlkinde yüzde elli verdin. Bu sefer yüzde elliden daha fazla puan vermek zorundasın kardeşim. Hep elli falan veriyor ya max. Hani elli elli falan ilerletiyor sana. Yani şey yapmıyor.
Atla. Şu an bizim enerjimiz falan bir şeyimiz kalmadığı için galiba bir şeylerimizi kullanamıyoruz. Aa, yıldızımız var bir tane. E, laboratuvara şüphelilere gidebiliriz. Şüpheli konuşmayı zaten yaptık.
Evet, baksana tekrar.
Şu kıyafetleri çözebiliriz.
Tableti ha, burada.
Ha, incele yap aynen.
Aynen bunları inceleyelim. Bu ne kardeş? Kıyafetleri incele, sağa sola at falan filan işte şöyle şunları. Aha.
Ha, o ne diş?
Bu ne oğlum? Diş mi? Iıı.
<laughs> Bu ne oluyor?
Altın diş.
Kurbanın giysilerini araştırmakla iyi yaptım. Memur Kaan eminim bu altın diş.
At cebe at.
Oğlum
Dişi at cebe.
sana bir şey söyleyeyim mi? Marketçi olabilir mi? Marketçinin bir tanesinin dişi yoktu. Ma- Marketçi miydi lan bu? Yoksa şu muydu acaba?
Başlasana analize dişi.
Analize başlayacağız şimdi. Laboratuvara gidelim.
Şimdi şeyi bakalım, markete bakalım gel.
Neyse markete gidelim hadi. Ayda mekanımıza gidiyoruz, hadi bakalım market. Tanımamak için gözü.
Ben okuyayım mı okumayayım mı? Nasıl daha rahat edersin?
Oku oku. Fark etmez. Sadece aslında ya yerlerini söylesen daha iyi gibi.
Çöp torbası, lollipop.
Bir dakika lan, burası çok karışık.
Güneş gözlüğü şeyde rafta pembe.
Kasanın yanında çöp torbası var.
Bir şey söyleyebilir miyim? Şu an kilitlendim ben yanlışlıkla.
Süre kaybediyorsun şu an. Kasanın yanında çöp torbası var.
Tam da kasanın yanında çöp.
Kasanın yanı, para koyulan yer hani.
Abi daha demin şey oldum ya.
Hı.
Böyle elim ayağım sanki böyle bir anda şey oldum. Kurdele nerede abi? Lollipop zaten şurada da.
Bak Lollipop'a cüzdanın üstünde.
Tamam kurdele.
Hı.
Kürdan şeyde ayakkabıların o tarafta.
Solda ayıcığın yanı.
Kurdele. Sol sol sol.
Oğlum oyun başlarken bir şey oldum lan daha demin. Bulamayacağım şeyi. Ben bu oyunda var ya, çocukken de heyecanlanıyordum ama böyle bulamayacağım diye. Bir şey söyleyeyim mi? Hep yüzde kırk dokuz bu arada. Yani maksimum yüzde elli elli altı oluyor.
Yo, ben yüzde seksen beş falan yapıyordum.
yüzde seksen beş.
Aynen. Aşırı hızlı yapıyordum ama.
Şu şeyin daima çöpe atıldığını yakında öğreneceksin. Kaan hadi şu çöp torbasına bir göz atalım. Bakalım abi çöp torbası ne?
Ananın ki ya. Şu anda hiçbir şeyimiz yok değil mi?
Kullan.
Aha.
Reklam izleyerek yirmi tane verebiliyor.
Analizim bitti. Ben de telefonumun şarjı bitti sandım. <laughs> Sen bildirim gelince öyle bildirim geldi ki telefonun şarjı bitti.
Ama bilgisayardasın yani öyle de bir şey var.
Aynen. Ee, şu dokun
Sen şarjı bitmiş abi, geçiyoruz.
Laboratuvara git bir analize bakalım.
analize bak, analizlerde ama bir şey olmadı ki. Aa, bitmiş lan. Seninle tanışma memnun oldum Memur Kaan. Ben Grace. Bu arada güzel. Tüm adli analizleri ben yapıyorum. Mesela kurbanlık kıyafetinin içinde bulduğun o dişin analizine görünüşe bakılırsa aynı yerde bulduğun şişedeki ısırık şey. Aa. Bence katilin dişleri zayıf.
Keçinin de yok, o adamın da yok.
O bu adamdı ya galiba.
Hatırlayamıyorum o kadarını ya.
Şu adamla bir konuşayım.
Yıldızımız yok. Şey yapalım.
Hemen almaya gidiyoruz. Nereden alırız? Buradan alırız. Bu sefer bulmaya çalış- buradan buluruz herhalde.
Aynen.
Oynayalım. Gidiliyor mini market.
Kibrit kutusu.
Ya kibrit kutusu burada.
Yo-yo.
Masada.
Sigara burada. dokuz yüz on bir yazılı bir şey var mı?
Solda. Kasada.
O tamam.
Tam kasanın üstü.
Bak yo-yo ayıcığın sol tarafı.
Sigara burada. Yoyo muhab...
Ayıcığın sol tarafında yo-yo var.
Okey.
Kurşunlar direkt masanın üstünde.
Tamam. Bir de şunu, şunlar kullanılıyor muydu sanki? Böyle etrafındaki şeyler.
İpucu değerinde onlar ama ipucunu kullanmazsan sana puan olarak geri dönüyor.
Evet, hani sanki öyle bir şey vardı.
Sağ alttakine basınca gösteriyordu. Ben de öyle hatırlıyorum.
Devam et, devam et, devam et.
Köşedekine basınca.
Ben diyorum ki adamla konuşalım. Siz diyorsanız çöp çöpe de gidebiliriz.
Fark etmez.
Hangisi? Yunus.
Konuşalım bakalım kim bu adam?
Tamam, konuşalım abi.
Konuş diyecektim ben de ama neyse işte.
Küçük yaşta kaybettim dişimi. Bu korkunç olay hakkında sadece evi satmak için orada olmam dışında söyleyecek hiçbir şeyim yok. Elde böyle buldum. Madem evi satmak için oradaydınız, o zaman evin kime ait olduğunu da biliyorsunuz değil mi? Tabii ki de bu ev Bay Morogi'ye ait ve yıllardır boş duruyor.
Hayda biri daha çıktı. Bu adamı da hatırladım gibi.
Az siktir.
Adam da şaşırdı ha. Diyor hayırdır amma ne oluyor? Çocuğun bir şekilde karıştığını mı söylüyorsun diyor. Memur Kaan Tony Morgan. Bu adam bir mafya mıydı? Aynen.
Aynen gangster diyor bak.
Gangster aynen.
Üstünde yıkabileceğimiz bir şey bulamadık diyor.
Adam mafya. Sen gidiyorsun konuşmaya koskoca amir git.
Oğlum. Adam mafyayı şikayet etti lan.
<laughs>
Bildiğin bu adam mafyayı şikayet etti anasını satayım.
Aynen. Vay.
Şu an
O zaman bu kadar yeter mi diyoruz?
başka bir şey yok arkadaşlar. Evet, bu ilk videonun birinci bölümün sonuna geldik yani. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız ve bitirmemizi istiyorsanız oyunu biraz zor bir oyun. Özellikle bu arada bilgisayardan daha zor, haberiniz olsun.
Yani
Ama yapacak bir şey yok. Vallahi bilgisayardan zor bu arada.
zor zor.
Bilgisayar şey oluyor yani, ağır. Bilgisayar
Bilgisayardan daha zor bu oyun.
Ya ben bilgisayardan oynadım hep.
gerçekten çok zor. Çünkü telefondan, bu arada bilgisayardan hangi yıl oynadın?
Tık tık basıyorsun çünkü telefonda.
Bilgisayarda
Hiçbir zaman telefondan oynamadım ben. Bilgisayardan oynadım hep. Facebook zamanları.
Ha, ben telefonla oynadım. Telefondan oynarken hızlıydı da bilgisayarda çok oynamadım. Bir de bu emülatör kısmı olduğu için bu programda oynarken zaten daha ağır oynuyorsun. Ee, onun dışında zaten hatta değil mi ilk başta oyun mu kasıyor bilmem ne falan filan diye. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.